Merhaba sevgili dostlar, ben İpek Kobaner. Bugün sizlere biraz Ankara'dan bahsetmek istiyorum. Ankara biliyorsunuz benim öğrencilik yıllarımın geçtiği bir yer ve Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde okuduğumu biliyorsunuz. Klasik Arkeoloji bölümünde okudum ben. Çok muhterem hocalarımız vardı. Bugün bir röportaj sayesinde onları anma durumunda oldum ve sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Ekrem Akurgal'ın son dönemlerine denk geldik. Derslerimize girmezdi ama Dil Tarih Coğrafya'nın 3. katının bu koridorlarında bizlerle sohbet ederdi. Onun gözünde hepimiz matmazeller ve mösyölerdik. Ve bize her zaman işte bu hafta senfoni orkestrasına dinlemeye gittiniz mi gibi sorular sorardı. Tiyatrolardan haber verirdi. İşte sinemalardan bahsederdi. Ve onun bu sohbetlerinden böyle bir feyz aldığımızı düşünüyorum. Çünkü sonraki yıllarda uzun yıllar Senfoni <laughs> Orkestrası'nın işte yönetim kurulunda da bulunmuş oldum o Adana dönemlerimde. Böyle etkileri oldu bize. Ayrıca işte Tahsin Özgüç, Nimet Özgüç gibi kıymetli hocalardan dersler aldık dönem içerisinde. Bugün onları böyle keyifle anan başka hocaları görünce onların ne kadar kıymetli olduğunu anlatan ben de kendi içimde bir kez daha böyle bir okulumla bir gurur duydum diyebilirim size. Bunu da bir paylaşmak istedim sizlerle. Bugün o nedenle biraz Ankara anlatmak istiyorum. Ankara'dan bahsedip, Galatlardan biraz bahsedip, Ankara'nın nasıl kurulduğundan, işte İskender döneminde var mıydı, Persler döneminde nasıl, ne durumdaydı, bütün bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Hazırsanız videomuza başlıyoruz.
Şimdi Ankara'da bir görüşe göre Ankara kentinin Galatlar tarafından kurulduğu ve adının gemi çapası anlamına geldiği ileri sürülüyor. Bir başka görüşe ise, bir diğer görüşe göre ise Ankara'nın kurucusu Frigya Kralı Midas'tır. Hani şu kulakları mevzu bahis olan kraldan bahsediyorum. Daha sonraları ise kentin adının Engürü olarak bilindiğini biliyoruz. Kuruluş dönemi ve şekli ne olursa olsun kent ilk dönemlerden beri ticaret yollarının kesiştiği bir konuma sahiptir. Yani her zaman ticaret yolları buradan geçmiştir. Hititler dönemiyle başlıyoruz aslında ve Ankara'nın bir askeri garnizon olduğunu biliyoruz bu dönemde. Büyük Hitit İmparatorluğu'nun tarihe karışmasından sonra ise kent ve yöresi tamamen Friglerin egemenliğine giriyor. Yani demek ki önce Hititler vardı, daha sonra da Friglerin geldiğini biliyoruz. Tarih ne zaman? Milattan önce 7. yüzyıllar. Peki Hititler ne zaman bitiyordu? İşte 1200'ler, 1000'ler civarında da Hititler bitmişti.
Frig Devleti'nin yıkılışından sonra ise Lidyalılar M.Ö. işte 547 yılına kadar bölgeye hakim oluyorlar. Daha sonra da Ankara tüm Anadolu'da olduğu gibi Pers egemenliğine giriyor. Tüm Anadolu biliyorsunuz Pers egemenliğinde, Ankara da buna dahil. Yaklaşık da 200 yıl süren Pers egemenliği var. Bu Pers egemenliği döneminde Ankara'nın önemli bir konaklama yeri ve ticaret kenti durumuna geldiği biliniyor. Yani ticaret kervanlarının geçiş yolu üzerinde ve orada konakladıkları biliniyor. Daha sonra tabii ki Persleri Anadolu'dan kovacak olan Makedonya Kralı Büyük İskender dönemi başlıyor. Tabii Büyük İskender M.Ö. 333 baharında Persleri yeniyor. Tüm Anadolu'yu neredeyse kendisine bağladığı gibi Ankara'yı da kendi imparatorluğuna katıyor. Tabii bu dönemde Anadolu'ya gelen savaşçı halklar, Galatlar, eski Ankara Kalesi'ni de yapıyorlar. Daha sonra bölgede siyasal birlik kuran Romalılar M.Ö. 189 yılında Galatları yeniyorlar ve Ankara'yı ele geçiriyorlar. Ve ondan sonra tabii karşımıza Roma dönemi başlıyor. Roma dönemi çıkıyor daha doğrusu. Roma döneminde Ankara dönemin ticaret yollarının yine üzerinde. Bu durum kentin önemini ve zenginliğini de artırıyor. Kent Roma egemenliğindeyken iç işlerinde bağımsız, tamamen özel bir yapıya sahip ve oldukça da demokratik yönetiliyor. Hatta bu dönemde halk tarafından Demoi ve Bule adı verilen iki ayrı gruptan oluşan bir belediye meclisi söz konusu ve bunları seçiyorlar. Bu meclisler aslında bütün halkın gereksinimlerini belirliyorlar ve böylece kentin iç işleri, iç yönetimi, yani kendi kendilerini yönetmeleri de kent meclisi ve halk meclisi tarafından yapılıyor ve bütün kararları alma yetkisi bu meclislerde oluyor. Kentin bu sırada altyapısı da tamamen tamamlanmış oluyor. Mesela susuzluğa karşı kentin 60 kilometre uzağındaki Elma Dağı'dan taş borularla su getiriliyor ve bu su bütün mahallelere dağıtılıyor. Yani bu dönemde henüz çevresinde bir sur izine rastlanmıyor. Yani Ankara'nın çevresini bir surla çevirmemişler önceki dönemlerde. Ancak Roma İmparatorluğu'nda bu görülmeye başlıyor. Milattan sonra 3. yüzyıl ortalarında ortaya çıkan bu sosyal ve ekonomik çöküntüye paralel olarak da kent o günlere kadar koruduğu açık kent niteliğini yitiriyor. Yani bir çöküntü ve açlık ve kriz durumu var. O nedenle de çevresini tamamen surlarla çevirme gereği duyuyorlar bu dönemde. Daha önce tabii ticaret kervanları nedeniyle hani gerek duymamışlar. Bu yıllarda Konstantinos imparatorluk başkentini İstanbul'a taşıyor. Bunu biliyoruz. Yani burası bir Bizans haline geliyor. Bildiğimiz Bizans yönetimi başlamış oluyor. Ankara'dan geçen ve başkenti doğuya bağlayan yolların önemi bu durumda daha da artmış oluyor. Ankara milattan sonra 10. yüzyıla kadar diğer Bizans kentleri gibi ticaret ve ekonominin geliştiği, örgütlü bir ekonomik yapısı olan önemli bir merkez özelliği kazanıyor.
Yine aynı dönemde kent planının temel öğeleri böyle kenti düşman saldırına karşı koruyan kalın surlar, pazar yeri yani agoralar, agora işlevini gören yerler ve kiliseleri var. Ayrıca tahıl depoları, ambarlar ve aynı zamanda da hamamlar da işlevlerini sürdürüyor diğer kent ögeleri gibi. Hamamlardan biraz sonra biraz daha bahsedeceğim. Daha sonra da tabii Ankara'nın Selçukluların eline geçmesi ise Malazgirt Savaşı'ndan sonra 1073 yılında oluyor. Ankara gibi eski Bizans şehirlerine de Türklerin kitle halinde girmesi ise 11. yüzyılın son çeyreğinden sonra başlıyor. 11. yüzyıldan sonra Türkler büyük bir hızla kırsal alana yerleşiyorlar ve tarımsal üretime de katılıyorlar. Daha sonra 12 ve 13. yüzyıllarda da Selçuklu Sultanların çabasıyla yine ciddi bir gelişme görülüyor Ankara'da. Yine ticaret aynı hızıyla devam ediyor. Fakat 1304'ten itibaren özerklik verilerek Osmanlı Devleti'ne bağlanması sağlanıyor. İkinci Murat zamanında ise kesin olarak Osmanlı topraklarına katılıyor. Artık tamamen Osmanlı'ya bağlı şekle geliyor. Fakat bu arada İmparator Timur'un imparatorluğu ve başındaki Timur ordusuyla 1402'de Yıldırım Beyazıt arasında büyük bir meydan savaşı oluyor biliyorsunuz. Ankara Meydan Savaşı zamanında Ankara ve çevresi büyük ölçüde harap oluyor, perişan oluyorlar. İşte ondan sonra Anadolu Birliği'ni kuran 2. Murat zamanında da yeniden buralar onarılmaya başlanıyor. Bu dönemde su yollarına kadar bütün altyapı tesisleri, işte hanlar, hamamlar, diğer bütün kamu binaları tekrar ayağa kaldırılıyor, onarılıyor. Çünkü hani Ankara önemli bir ticaret merkezi o dönemde de. Ankara işte 16 ve 19. yüzyıllar arasında da birçok yabancı gezginin de uğrak yeri haline geliyor. Bu gezginlerin çoğu biliyorsunuz casusluk işleri için geliyorlar. Ve hani bu civarlardaki bütün arkeolojik eserleri aslında bir bir ziyaret ediyorlar diyelim. Ve işte bunlar yazıyorlar da tabii. Seyahatnamelerinde de kent ile ilgili çok doğru bilgiler verebiliyorlar. Yani onlardan da bilgi alabiliyoruz. Çizdikleri gravürlerle o döneme ilişkin görsel malzeme de sağlıyorlar. Mesela Deutsche Bank ile Osmanlı Devleti 19. yüzyıl sonlarında aralarında bir imzalanan bir anlaşma var ve bir demir yolunun yapılması konusunda bir anlaşmaya varmışlar. 1889 yılında başlayan yapım çalışmaları sonunda da 1892 yılında ilk tren Ankara'ya da gelmiş oluyor. Ankara'nın önemi tabii Kurtuluş Savaşı'nda ve Gazi Mustafa Kemal ve arkadaşları ve Ulusal Kurtuluş Savaşı sırasında Ankara çok önemli bir merkez haline geliyor. Bütün savaş buradan yönetiliyor ve ilk ulusal meclis yine Ankara'da toplanmış oluyor. Ve böylece yani Ankara hani Türkiye Cumhuriyeti'nin hem başkenti oluyor Tabii bu sırada çok hızlı bir gelişme gösteriyor. Hem bilimde hem yani bütün sanayide her şeyde bir gelişme gösteriyor. Ve hani Profesör Hermann Jansen'in hazırladığı kent planı çerçevesinde de burada imar hareketleri inanılmaz hızlanıyor. Kamu yönetiminin başlıca yani kurumlar hepsi kentin Ankara'nın içerisinde örgütlenmeye başlıyor. Ve böylece Ankara tarihi genel olarak yani Ankara inanılmaz büyük bir başkent haline gelmiş oluyor. Onun için şöyle bir genel bir geçmiş olduk ve şimdi de sıra gelsin antik tarihimize. Ankara 3000 yıl kadar önce kuruluyor. Galatlar bu kente durduran, işte yol kesen anlamına gelen Ankira adını veriyorlar. Bu deyim daha sonra da gemicilikte kullanılan gemi çapası, ankor anlamına alıyor. Deyimin bugün kalenin bulunduğu kayalık alanının konumu yüzünden düşünüldüğü de zannediliyor. Öyle sanılıyor da diyebiliriz. Ankara'nın isimleri arasında bir de Engürü var. Söylenceye göre bu adın aslı da Farsça'da üzüm sözcüğünün karşılığı olan engürdür. Engür adı da bir zamanların bağlık böyle bahçelik Ankara'sını hani bize çok güzel anlatan bir ad olarak karşımıza çıkıyor. Hani sırası gelmişken de biraz belirtelim. Ankara ve çevresi üzümün ana vatanı gibi bir yer. O kadar güzel ve en iyi şarapların da Çankaya'nın Kavaklı Deresi'nin üzümlerinden yapıldığı biliniyor. Biliyorsunuz orada markalara da isimlerini vermiş bunlar. Kim bilir belki de Anadolu Baküs de bizim Çankaya'mızda doğmuştur. Onu da bilemiyoruz tabii ki. Tabii böyle bir önemli kentin kuruluşuyla ilgili bir değil birden fazla hani şey vardı, ihtimaller, anlatımlar vardır. Bazı uzmanlar da Ankara'yı ünlü bir baba oğul arasında kime mal edeceklerini şaşırıyorlar. Bir rivayete göre de Ankara'nın kurucusu Frig Kralı Gordios'tur. Bir rivayete göre de onun oğlu Midas'tır. İşte biliyorsunuz Büyük İskender'in de Gordion'da bir hikayesi var. Hani milattan sonra 333 yılında Gordion'un hani ünlü ve hani böyle efsanevi kör düğümünü hani çözebilmek önemli bir şeydi ya o dönemde. İşte onu çözemeyince de kılıcıyla kesiyor. Belki çözmeyi hiç denemiyor. Bana göre hiç denemiyor. Direkt kılıcıyla kesiyor İskender. Ve o bölgede de bir müddet kaldığı da biliniyor. Ankara Kalesi de bu dönemde Anadolu'ya gelen işte Galatlar tarafından yapıldığı bugüne kalan bilgilerden birisi. Bugün ise Ankara'da Roma döneminden kalma hamam, tapınak, sur, agora, işte hipodrom, sütun, tiyatro gibi çok sayıda eser görülüyor. Bildiğimiz gibi hani Ulus'ta Hükümet Meydanı'ndaki hani Julianus sütunu da bunlardan birisi. Roma İmparatoru Julianus'un Milattan önce 362'de Ankara'dan geçişi anısına dikilen bir sütun var. Bu sütunlar tarihte çok önemli yer kaplıyor. İstanbul'da sütunlarla meşhur biliyorsunuz. Bu sütun da, Julianus sütunu da yivli taşlardan oluşmuş. Yaprak biçiminde taşlarla süslenmiş. Yeri bu yüzyılın başına 200 metre kadar kuzeye taşınarak değiştiriliyor. Muhtemelen yol yapısından, yollardan filan dolayıdır veya belki bir yapım olmuştur orada. Helen kalıntıları bulunan Roma hamamı da kendi döneminin dünyanın üç büyük hamamından biri olarak nitelendiriliyor. Ve işte yıl 1939'da bir kazı sayesinde, bir rastlantı sayesinde, bir kazı sayesinde ortaya çıkıyor. 12 külhanlı dev boyutlardaki bu hamam milattan sonra 2. yüzyılın sonu ile 3. yüzyılın başına yapıldığı biliniyor. Hamamda işte yılan tutan kocaman bir elin varlığı, hani bu hamam yapısının sağlık tanrısı Asklepios adına inşa edildiğini de bize düşündürüyor. İşte hamamın ortaya çıkarılması amacıyla da yapılan kazılarda Roma İmparatoru Caracalla ve annesi Julia Domna adına basılmış çok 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 sayıda sikkeye rastlanılıyor. Taş temeller üzerine oturan hamamın dış duvarları 4 sıra tuğlanın üstüne üst üste konmasından ve hani onlar sayesinde o konmayla oluşuyor o dış duvarlar. İç duvarlarda hamam yapısı olduğu için tahmin edersiniz ki mermerle kaplı. Ve enteresan bir şekilde bu hamamda ben de öğrenciliğim sırasında çalışmış bulundum. Yani biz bütün boş zamanlarımızda derslerimizin olmadığı sürece zaten dil tarih coğrafyayla bu hamamın bulunduğu bölüm birbirine yakındı ve biz oraya giderdik. Orada işte envanter çalışmalarına, işte buluntuları dışarıya çıkartma anlamında çalışmalarda bulunduk. Onun için yakinen bildiğim bir yapıdır orası ve güzel anılarımız da vardır. Tabii öğrenci olduğumuz için bizim için eğlenceli bir işti aslında. Hepimizin de çok severek yaptığı bir işti. Tabii Ankara'da bu hamama bir de suyun getirilmesi lazım. Elmadağ'dan su getiriliyor. Yani 60 kilometre uzaklıktaki Elmadağ'dan taş borularla getiriliyor su ve buradan hem hamama hem de bütün mahallelere sular dağıtılıyor. Hacı Bayram Camii'nin yanında yer alan Augustus Tapınağı konusunda ise bizim biraz önce bahsettiğim Profesör Doktor Ekrem Akurgal şöyle bir yazı yazıyor ve ondan size biraz bahsedeceğim. Roma İmparatoru Augustus ölümünden 16 ay önce Vesta rahibelerine 4 belge teslim ediyor. Bunlardan biri vasiyetnamesidir. İkincisi cenaze töreni hakkındaki buyruklarını, üçüncüsü ise imparatorluğun parasal ve askeri durumu ile ilgili kayıtlarını kapsıyor. Dördüncüsü ise yaşadığı sürece yaptığı işleri, bütün icraatlarını anlatıyor.
Bunlardan ancak sonuncusu, yani Index Rerum Gestarum, Ankara Augustus Tapınağı'nın duvarlarında iki dilde, Latince ve Helence olarak yazılmış hani Latince ve Helence olarak yazılmış ve günümüze kadar da bu şekilde gelmiştir. Buna karşılık da madenden iki levha üzerine yazılı olup Roma'da imparatorun mezarının önünde yer alan orijinal olan metin ise tamamen yok oluyor Roma'daki eser. Hani deriz ya Anadolu'da olursa yok olur diye, işte Avrupa'da olursa kalır diye. Burada da tam tersini görüyoruz. Roma'daki gitmiş, bizdeki kalmış. Öyle düşünün. Ve yine güzel bir çalışma sonucu Res Gestae Divi Augusti, yani Tanrılaşmış Augustus'un yaptığı işler adını taşıyan bu kitabenin günümüze değin bilinen diğer iki kopyasına ait parçalar da yine Anadolu'da ele geçiriliyor. Şimdi Ankara Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde saklanmakta. Umarım şu anda sergileniyordur. Yakın zamanda gitmedim Ankara Anadolu Medeniyetleri Müzesi'ne. Ve hani burada da Ankara Tapınağı'nın bazı eksik bölümlerinin tamamlanmasına da bu yazıtların yardımcı olduğu biliniyor. Augustus'un uğraşlarını anlatan Latince metin tapınağın pronaos, yani ön oda adı verilen iki yan duvarının iç yüzeylerinde yer alıyor. Yazıt Hacı Bayram Camii'ne yakın olan duvarın üstünde işte yine halen okunaklı iri harfler halinde ve Rerum Gestarum Divi Augusti, yani tanrılaşmış Augustus'un icraatı sözcükleriyle başlıyor. Biraz önce de söylediğim gibi. Yani tanrılaşmış Augustus'un icraatı sözcükleriyle başlıyor ve duvarın büyük bir bölümünde kaplıyor. Latince yazıtın arkası onun karşısında kalan duvarın iç yüzünde devam ediyor. Latince metnin Helence çevirisi ise bu duvarın, yani batı-doğu doğrultusundaki tapınak duvarının dış yüzündedir. O tarihlerde Ankara'da konuşulan dil Helence olduğu için yazıtın Helence'ye çevrilmesi mutlaka gerekiyordu anlaşılabilmesi için. Ankara'nın anlatıldığı bir öyküden de söz edelim şimdi. Birazcık oralardan da bahsetmekte fayda var. Nuh Peygamber aslında kahramanımız. Hani Nuh Peygamber gemisini inşa ettikten sonra dünya üzerindeki her yaratık türünden dişi erkek bir çifti alıyor biliyorsunuz. Hazırlıkları bitiriyor ve tufan başlıyor artık. Durmaksızın yağan yağmurlardan her yan hani deniz haline geliyor tufan nedeniyle ve tufan etkisi oradan oraya savrulan Nuh'un gemisi bugünkü Ankara Kalesi'nin bulunduğu tepeye demir atıyor.
Ne var ki tufan o kadar şiddetli ki halat kopuyor, çapa orada kalıyor. Aradan çok zaman geçiyor. İnsanlar dünya üzerine dağılmaya, yerleşmeye, işte kentler kurmaya başlıyorlar. Dünya nüfusu kalabalıklaşıyor ve tepenin eteklerinde Nuh'un gemisine ait çapayı buluyorlar. Adına da Çapa kenti anlamına gelen Ankyrium koyuyorlar. Böyle bir anlatım söz konusu. Bir tane de bir başka söylenceden de hadi bir de ondan da bahsederek konumuzu tamamlayalım. Milattan önce 3. yüzyılda Orta Avrupa'dan göç ederek deniz yoluyla Anadolu'ya gelip yerleşen Galatların öyküsü anlatılıyor. Galatlar Avrupa'nın güneybatısından başlattıkları göçleri sırasında daha doğrusu Akdeniz'de Mısır gemileriyle savaşa tutuşuyorlar. Mısırlıları bu deniz çarpışmasında bozguna uğratıyorlar bu Galatlar ve savaş ganimeti olarak da gemi çapalarını alıyorlar yanlarına ve Anadolu içlerine kadar geliyorlar. Buraya da bir tepe üzerine kurdukları kente de Çapa kenti anlamında Ankira adını koyuyorlar. İşte şeyin yine Ankara'nın isimleriyle ilgili bu tarz anlatımlarda söz konusu. Bunları da anlattıktan sonra konumuzu bağlayalım. Bu haftalık da bu kadar. Haftaya görüşmek dileğiyle.